Balıkesir'de doğdu. Askerdi ama edebiyata yakından ilgiliydi. bin dokuz yüz on yılında askerlikten ayrıldı. Genç Kalemler dergisinde çalıştı. Balkan Savaşı çıktı. Orduya çağrıldı. Esir düştü. Esareti bitti. İstanbul'a döndü. Yazarlık ve öğretmenlik yapmaya başladı. Evlendi. Çocuğu oldu. Üç yıl sonra boşandı. Yalnızlığını yanına alıp Anadolu'yu gezdi. yüz yirmi beş hikaye, on kitap yazdı bu dönemde. Şeker hastasıydı. Kadıköy'de yalnız yaşıyordu. Yemeden, içmeden kesilmişti. Şeker hastalığı o dönemde fazla bilinmiyordu. Hastaneye her gidişinde ona romatizma tedavi, tedavisi uygulandı. Doktorlar bol bol şekerli meyveler yemesini öneriyordu. Yanlış tedavi hızla yazarımızı ölüme götürüyordu. İki hafta sonra uygulanan bu yanlış yöntemle yazarımız Ömer Seyfettin maalesef otuz altı yaşında ölümle yüz yüze geldi. İşin ilginç yanı, yazarımızı kimse tanımıyordu. Hiç kimse cenazesini almaya gelmedi. Sahipsiz bir ölüyü tıp öğrencileri kadavra olarak kullandı. Cesedinin belli yerlerini kesmişlerdi. Daha sonra hastane hademesi geldi. Yazarımızın kafasını kesti. Bu anda bir fotoğraf çekildi. Ertesi gün bu fotoğraf gazetelerde yayınlandı. Ömer Seyfettin'i tanıyanlar hastaneye akın akın geldiler. Ama artık her şey için çok geçti. Cenaze namazı kılındı. Kuşdili mezarlığına gömüldü. Daha sonra mezarı Zincirkuyu, Zincirlikuyu mezarlığına taşındı. Ömer Seyfettin, ruhun şad olsun. Kalın sağlıcakla.